Türk Tabipleri Birliği olarak İstanbul'dan başladığımız önlüğümüzün beyazını ismini verdiğimiz beyaz yürüyüşümüzü başlatmış bulunuyoruz. İlk durağımız Gebze, İşçi Havzası Gebze. Türk Tabipleri Birliği olarak mevcut sağlık sisteminin çöktüğünü, yeni bir sağlık sisteminin, başka bir sağlık sisteminin mevcut olduğunu, kurulması gerektiğini, başka bir hekimlik ortamının mümkün olduğunu tartışmaya, konuşmaya, il il gezerek başlamış bulunuyoruz bu durakta. Bu yürüyüşümüz, beyaz yürüyüşümüz 1 Mart Cumartesi günü Ankara'da sonlanacak. Büyük Hekim buluşmasında beraber olacağız hekimlerle. Aslında bu bir son değil, başlangıç olmuş olacak. Mevcut sağlık sisteminin yerine kamucu, toplumcu, herkese eşit, ücretsiz, nitelikli bir sağlık sistemi için bütün hekimlerle buluşup karar vermiş olacağız. 14 Mart Tıp Bayramı biliyorsunuz. 14 Mart'ta her il tabip odasının programı olacak. Buradan çıkacak sonuçlar hepimize tartışılıp başka bir sağlık sistemini yaratmak için vesile olmuş olacak. Bildiğiniz gibi sağlık sistemine dair pek çok sorun var. Randevu sisteminden bulunamamasından 5 dakikada muayeneye kadar, katkı katılım paylarından, ilave ücretlerin zamlarından, eğitime, aile hekimlerinin sorunlarından, 3. basamak dediğimiz üniversite hastanelerine kadar pek çok sorun var ama bunlara esas size değen yeri sağlık sisteminin niteliksizleşmesi, sizlerin halkımız olarak şifa bulmasının güçleşmesi olmakta. Ben şimdi sözü yerel odamız Kocaeli Tabip Odası'na vermek isterim. Kocaeli Tabip Odası'na sözü kullanması üzerine Genel Sekreteri Kenan Bey'e vermek isterim. Buyurun Kenan Bey.
Hekimler yalnız değildir. Hekimler yalnız değildir. Hekimler yalnız değildir. Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya beraber ya hiçbirimiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan devraldık Kocaeli'de şu anda. Dün çok güzel bir uğurlamayla başladık. Değerli meslektaşlarımız, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Beyaz Yürüyüş'ün Gebze durağındayız. Şunlar biraz daha alalım mı?
Evet. Başka bir sağlık sistemi mümkün diyerek dün İstanbul'dan başlayan yürüyüşümüzde bugün Gebze durağındayız. Buradan İzmit, Balıkesir, Bandırma, Bursa, Eskişehir ve en son 1 Mart Ankara'da Büyük Hekim Buluşması'yla bu süreci İstanbul Tabip Odamız adına konuşan Ertuğrul arkadaşımızın da dediği gibi başlatmış bulunuyoruz. Bu daha başlangıç. Biliyorsunuz yol kadar yolculuk da yolda kiminle olduğun, kimlerle yolculuk ettiğin de önemlidir. Bu yolculuktaki yarenliğiniz için, desteğiniz için şeref duyduk, mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz hepinize. Tüm Tabip Odaları ve Merkez Konseyimiz adına müsaadeleriyle.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Çok yılgınız. Bir bütünün bütün parçaları olarak çok yılgınız. Hekimler, sağlık çalışanları, artan iş yükü, iş baskısı, 5 dakikada hasta muayenesi, maddi zorluklar ve siyasetle sistemin hatalarının hekime yüklenmesi nedeniyle hekime karşı, sağlık çalışanlarına karşı yapılan rahatsız edici davranışlar nedeniyle çok yılgın, bitkin, isteksiz. Peki bu bütünün diğer parçası siz, sevgili Gebzeliler, sevgili yurttaşlar, siz mutlu musunuz? Hastanelerden bir şekilde randevu bulsanız bile modern ve daha büyük olduğu gözüken binalarda sağlık hizmeti aldığınızda sağlığınıza kavuşabileceğinizi ve bunun bir şekilde daha iyi bir sonuca geldiğini düşünüyor musunuz? Peki ya sonra ameliyat günü alabiliyor musunuz? Mutlu musunuz özetle? Çünkü sağlık...
Hayır.
Çünkü sağlık...
Sağlık, ücretsiz eğitim. Ücretsiz sağlık, ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık, ücretsiz eğitim.
Sağlık sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da iyilik halidir. O yüzden mutluluk da aslında sağlığımızın bir parçası ve ne yazık ki sanıyorum çoğumuz için bu sorunun cevabı hayır olacaktır. O zaman sanata sığınalım biraz. Adnan Yücel'e kulak verelim. Tamam. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiir doğacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Direne, direne kazanacağız. Direne, İlelebe kazanacağız! İlelebe, ilelebe kazanacağız!
Ve biz de yılgınlığımızı bir kenara atmak zorundayız. Bu daha başlangıç diyoruz. Sağlık sistemi çöktü. Yeni bir sağlık sistemi, başka bir hekimlik ortamı mümkün diyoruz. Ve şu anda sözü aramızda bulunan değerli Gebze Sendikalar Birliği adına Sayın Necmettin Aydın'a veriyoruz.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Evet değerli arkadaşlar, bizde de Türk İş'e bağlı, DİSK'e bağlı, Hak İş'e bağlı, KESK'e bağlı ve Birleşik Kamu İş'e bağlı sendikalar olarak oluşturduğumuz Gebze Sendikalar Birliği adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Elbette ki bizler fabrikada sağlıkla ilgili, hastanelerle ilgili, özellikle randevularla ilgili çok önemli sorunlar, sıkıntılar yaşıyoruz. Bir bakan düşünün, bakan olmuş hastaneleri var. Bir Milli Eğitim Bakanı düşünün, özel okulları var. Dolayısıyla sisteme baktığımız zaman tamamen patronların sistemine dayalı, tamamen ücrete dayalı bir sistemle karşı karşıya kaldığımız bu belirsiz hükümet sistemiyle karşı hep birlikte bir mücadele içerisindeyiz. Bizler fabrikalarda greve çıkarken, grevlerimiz yasaklanırken, doktorlar muayenehanelerinde şiddetle karşı karşıya kalırken, öğretmenler atanmazken bütün toplum kesimleriyle birlikte bir mağduriyet yaşıyoruz. Dolayısıyla hep birlikte buna karşı bir mücadele içerisinde olmamız gerekiyor. Bizler Gebze Sendikalar Birliği olarak elbette ki bunun farkındayız. Bütün sendikaları birleştiren Gebze Sendikalar Birliği adına bu yürüyüşünüzü gönülden destekliyoruz. Mutlaka yürüdüğünüz bütün alanlarda bütün işçi arkadaşlarımızı temsilen sendikalar mutlaka sizi karşılayacaktır ve bu onurlu yürüyüşünüze destek verecektir. Bizler Gebze Sendikalar Birliği olarak bu toplantıyı önemli buluyoruz, bu yürüyüşü önemli buluyoruz. Hepinize başarılar diliyoruz. Bu toplantının ve bu yürüyüşün bütün konfederasyonların ilgisini çekmesi açısından da sendikalarımızı ve konfederasyonlarımızı duyarlılığa çağırıyoruz. Yolunuz açık olsun, kılıcınız keskin olsun arkadaşlar. Hep birlikte mücadelemizi devam ettireceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz Sendikalar Birliği'ne de. Şimdi Hekim Birliği Sendikası adına Sayın Güven Kara sizlere hitap edecek.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Doktor Güven Kara, Kocaeli Hekim Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. 30 yıl aşkın süredir esas olarak Tabip Odası üyesiyim. Tabip Odası'nın üst çatı, üst kurum olduğunu düşünüyorum. Hekim Birliği Sendikası olarak Tabip Odası'nın tüm eylemlerinde yanlarında olduk. Daima da olacağız. Bu haklı mücadelede Tabip Odası'nın bu yürüyüşünde onlara başarılar diliyorum. Umarım mesleğimiz için gerekli kazanımları bunların sonunda elde ederiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Hekim Birliği Sendikamıza desteği için teşekkür ediyoruz. Her durakta biz Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş tabip odalarının temsilcilerinin de sizlere hitap etmesini, o ilin selamını iletmesini istiyoruz. Dün Hatay'la başladık İstanbul'da. Bugün burada Mardin Tabip Odası adına Sayın Volkan Su Binbaşı sizlere seslenecek.
Herkese merhaba. Öncelikli olarak Kocaeli'ndeki meslektaşlarımı, sağlık emekçilerini ve Gebze Sendikalar Birliği'ne bağlı, DİSK'e bağlı, KESK'e bağlı işçi sınıfının yiğit savaşçılarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Konuşmacı arkadaşlarımız sağlık sisteminin çöktüğünü söyledi. Sağlık sistemi çökerken hekimleri, sağlık emekçileri ve halkı yıkıntılarının arasına katarak çöküyor. Basından takip ediyoruz, yaşıyoruz, içindeyiz. İstanbul'da yaşanan Yeni Doğan skandalı, Diyarbakır'da yaşanan platin skandalı, özel hastanelerde yaşanan stent skandalı bunun örnekleri. Bunlar buzdağının sadece görünen kısmı. Özelleştirmeyi önceleyen, sağlığı paralı hale getirmek için elinden geleni yapan siyasal iktidarın toplumun ve sağlığı getirdiği nokta burası arkadaşlar. Ama umutsuz değiliz.
Bu ülke çok badireler atlattı. Şu an biliyorsunuz tarihinin en korkunç, en ağır ekonomik krizini yaşamakta. Ama bu ekonomik krizi yaşarken emekçilere, halka yoksulluğu dayatırken kendileri zevk ve safa içinde yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Sanıyorlar ki bu düzen böyle sürüp gidecek. Bu ülkenin zenginliği çok fazla. Bu ülke çok kültürlü, çok dilli bir coğrafya. Taleplerimiz arasında başka bir sağlık sisteminin yanında başka bir Türkiye'nin de mümkün olduğunu söylemek istiyoruz. Bunu haykırmak istiyoruz Kocaeli'nden. Bu başka Türkiye'deki kurulacak sağlık sisteminin içerisinde herkesin eşit, parasız, kendi ana dilinde sağlık hizmetini alabileceği bir sistemin mümkün olduğuna inanıyoruz. Barış, kardeşliğe inanıyoruz. Barışı ve demokrasiyi bu halkın emekçilerinin hak ettiğini düşünüyoruz. Bir an önce sorunlarımızın çözülebilmesi için bir araya gelip ortak mücadelenin yollarını aramak zorundayız. Yoksa sloganlarda da söylediğimiz gibi kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, Mardin Tabip Odamıza teşekkür ediyoruz. İşimiz çok, yolumuz uzun. Bu süreçte bu programın tüm organizasyonunu, fikir babalığını yapan Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyimize tekrar teşekkür ediyoruz. Ve ikinci Başkan Doktor Pınar Sahip'i konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli Gebze Birleşik Sendikalar Birliği işçi dostlarımız, değerli meslektaşlarımız, değerli Gebze halkı, hepinizi Türk Tabipleri Birliği adına sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Burası bir işçi havzası. Oysa iş cinayetlerinin de en fazla olduğu ilçelerden biri. Ülkemizde maalesef önlenebilir iş cinayetlerinden birçok işçimiz hayatını kaybetmekte. Bunlar niçin oluyor? Çünkü iş yeri hekimlerimiz bağımsız koşullarda çalışamıyor. Kendileri taşeronlar aracılığıyla iş yeri patronlarının emri altında çalışmak zorunda. Oysa bağımsız bir iş yeri hekimliği mümkün. İş yeri güvenceli olması mümkün. Sağlıklı koşullarda işçilerimizin çalışması mümkün. İş cinayetleri önlenebilir ölümler arasında.
Gebze'de diğer bir önlenebilir ölüm, hava kirliliği, sanayi kirliliği ve bunların yol açtığı hastalıklar. Biz bunları biliyoruz. Ülkemizde maalesef bakanlık, Sağlık Bakanlığı hastaların çok fazla olmasıyla övünüyor. Yılda bir kişi 11 kez hastaneye başvuruyor. Bu övünülecek bir şey değil. Mühim olan halkımızın hastalanmaması. Bunun için de iş yeri güvenliğinin önlemlerinin alınması, halk sağlığı önlemlerinin alınması, parasız eğitim ve sağlık hizmetinin alınması, ulaşılabilir olması, bunlara nitelikli yetişmiş hekimlerin olması, sağlık çalışanlarının olması, yeterince beslenmemiz gerekli. Ancak böyle sağlıklı olabiliriz. Koruyucu hekimlik böyle olabilir. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin özellikle güçlendirilmesine büyük bir ihtiyaç var. Biz başka bir sağlık sistemi mümkün diyoruz. Bunların hepsi olabilir. Yeter ki bütçeden buna daha fazla pay ayrılsın. Tüm basamaklara gerekli destek verilsin. Bizler hastalarımıza yeterince zaman ayırabilelim. Onların dertlerini dinleyelim. Bir sevk zinciri kurulsun ve onları sağlıklı bir şekilde sürece katabilelim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bu daha başlangıç diyoruz. Daha iyi bir Türkiye'yi kurmak için de hep birlikte mücadelemize devam edeceğiz.
Evet.
Parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim, parasız sağlık, parasız eğitim.
Evet, açıklamamızı sonlandırırken tekrar vurgulayalım. Bu açıklamamıza katılan meslektaşlarımıza, sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz ama tabii son sözü söyleyelim, sonra resim çekilelim. Tamam. Sağlık çalışanlarına ve hekimlere çok teşekkür ediyoruz katılmaları için ama Gebze İşçi Emekçi Havzası hep söyledik. Gebze Sendikalar Birliği'ne ayrıca teşekkür ederiz. Bu anlamıyla Gebze Sendikalar Birliği'nin bileşenlerinin mücadeleleri devam ediyor. Analım bunları. Biz Türk Tabipleri Birliği olarak Pınar Hoca söyledi. Sağlığı yalnızca doktora başvuru olarak görmüyoruz. İşçi sağlığı olarak da görüyoruz. Çalışma koşulları olarak da görüyoruz. Bu anlamıyla sendikaların, Gebze Sendikalar Birliği altında faaliyet gösteren sendikaların özlük hakları ve çalışma koşullarına dair yaptıkları çok önemli. Bu anlamıyla dolaylı olarak aslında sağlığa katkıda bulunmuş oluyorlar. Biz bu emekleri adına da çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi hekimler memurken grev hakkından yoksun olarak çalışıyorlar.
Özel sektörde de neredeyse örgütsüz olarak, yani hemen hemen hiçbir TİS yapmadan çalışıyorlar. Bu anlamıyla Türk Tabipleri Birliği evet başka bir sağlık sistemini örmek için elini taşın altına koymuş durumda. Ama sendikal örgütlenme olmadan olmaz. Biz aslında alanlarda da beraber olacağımıza inanıyoruz. Hep beraber bu yeni sağlık sistemini kamucu, toplumcu, herkese eşit, nitelikli, işçi sağlığını önemseyen sağlık sistemini beraber kuracağız arkadaşlar. Yolunuz ve yolumuz açık olsun.
Yaşasın az kaynak grevimiz!
Yaşasın az kaynak grevimiz! Yaşasın az kaynak grevimiz!
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın!